Evet arkadaşlar, fx fonksiyonunun grafiği verilmiş, x eksi iki isteniyorsa ifadeyi iki birim arkadaşlar sağ tarafa ötelememiz gerekmektedir. Dolayısıyla verilen ifademizde iki birim sağ tarafa ötelersek arkadaşlar şu şekilde olacaktır. O halde şöyle düz olacaktır. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, fx fonksiyonumuzun grafiği iki birim yukarıya kalkması gerekiyor y ekseni üzerinde. Dolayısıyla verilen ifademizde bakın iki birim yukarıya kalkmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar eksi beş değerimizin sıfır olabilmesi için x gördüğümüz yere şuraya eksi dört verebiliriz. Eksi iki değerimizin sıfır olması için x yerine eksi bir verebiliriz. dördümüzün sıfır olabilmesi için x yerine beş verebiliriz. Bu değerlerimizin toplamları arkadaşlar eksi beş artı beşten sıfırdır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, verilen ifademizde eksi dört dört aralığında fonksiyonumuz artandır. Hayır arkadaşlar, biraz artan biraz azalandır. Bu yanlış bir bilgi. sıfır yedi arasında fonksiyonumuz artandır. Yanlış arkadaşlar. Eksi altı eksi bir arasında bakın arkadaşlar şu şekildedir. Fonksiyonumuz azalandır demiş. Yanlış. beş yedi arasında fonksiyonumuz arkadaşlar artandır ama burası azalandır demiş. Yanlış. Eksi bir ile beş arasında arkadaşlar bakın eksi bir ile beş arasında, yani şu kısım arkadaşlar bakın eksi bir ile beş arasında fonksiyon azalandır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdakilerinden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. X eksi ikiden küçük iken e, fx eksi iki. Arkadaşlar fx eksi iki x ekseninde bir birim sağ tarafa ötelemek demektir. Eksi ikiden artık eksi iki noktası burası haline gelecektir arkadaşlar. Dolayısıyla eksi ikiden daha küçük olan yerlerde fonksiyonumuz artandır. Evet gerçekten bakın bu kısımda artandır. Yani burası doğrudur. F x eksi iki, yani bu ifademizde arkadaşlar eksi iki birim ifadeyi aşağıya ötelemek lazım. Eksi iki birim aşağı ötelediğimiz zaman burası eksi altı olacaktır arkadaşlar. Fonksiyonumuzun görüntü kümesi, evet şurası da iki olacaktır. Dolayısıyla doğrudur arkadaşlar. Eksi dört sıfır alanında fx fonksiyonundan bahsetmiş. Arkadaşlar x gördüğümüz yere x artı bir yazarsam bir birim sola ötelemem lazım. Bir birim sola ötelediğim zaman burası eksi dört olacaktır. Verilen fonksiyonumuz azalandır. Evet bakın şu aralıkta azalandır. Çünkü bu bir de sıfıra gelmiş olacaktır sola ötelediğim için. Burası da doğrudur arkadaşlar. X eksi üç fonksiyonu x eksi iki yazmam lazım şuraya arkadaşlar. Yani iki birim arkadaşlar sağ tarafa ötelemem lazım. Görüntü kümesinden bahsetmiş. Görüntü kümesi değişmez arkadaşlar. Çünkü sağ ötelediğimde eksi dört de değişmiyor. Şuradaki dört de değişmiyor. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneği.
Mutlak fx fonksiyonumuzun grafiği x ekseninin altında kalan kısımlar silinir arkadaşlar. X ekseninin üstüne göre simetri alınır. Şekil bu şekilde olması gerekir. Şıklara baktığımızda en e, bu şıkkı veren cevap C seçeneğidir. Doğru cevap C. Evet, fx artı bir fonksiyonumuz verilmiş arkadaşlar. Burada negatif olan kısımlara baktığımızda mesela e, x yerine eksi üç verdiğimizde f eksi iki, f eksi bir, f sıfır, f bir, f iki, x yerine şuraya iki verdiğimizde f üç değeri tamamen negatiftir arkadaşlar. Bu değerlerimiz negatiftir. O halde x gördüğümüz yer arkadaşlar biz mesela bir verirsek bu işi sağlayabiliriz. Evet bakın f üç negatiftir. X gördüğümüz yere sıfır verirsek evet bu ifademizi sağlayabiliriz arkadaşlar. Başka tam sayı değerimiz yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla iki tanedir. Doğru cevabımız A seçeneği. Fonksiyonumuz hangi aralıkta daima artandır? X eksi dört, x artı dört. Şöyle mutlak değer diyelim. Arkadaşlar fonksiyonumuzu çizebiliriz. sıfır verdiğimizde on altıdan geçecektir. iki verdiğimiz zaman arkadaşlar yani şöyle bir fonksiyonumuzun grafiği olacaktır. Bir de şöyle bir şey olacaktır. Şurası arkadaşlar eksi dörttür. Burası dörttür. Hangi aralıkta daima artandır? Evet bak eksi dört ile sıfır arasında kesinlikle artandır. Doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Fx x eşittir eksi bir için maksimum değerini alır arkadaşlar. Evet gerçekten eksi bir için en büyük değerini almıştır. Doğru. Fonksiyonumuzun görüntü kümesi arkadaşlar fonksiyonumuzun görüntü kümesinde x eksi bir demek eksi bir birim sağa ötelemektir bu ifadeyi. Daha sonra arkadaşlar bu ifademizde iki ile çarpmış. Arkadaşlar iki ile çarptığım zaman bunlarda bir şey değiştirmeyecektir. bir eklediğimiz zaman yukarıya kaldıracaktır. Yani eksi üçe yediye kalkacaktır. Dolayısıyla bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Yani ikinci bilgi hatalıdır. Bir de doğrudur. Fonksiyonumuzun tanım kümesi arkadaşlar. Tanım kümesi eksi üçtü. Evet sen buraya eksi üç bölü iki yazarsan ancak eksi üç elde ediyorsun. Ya da beş bölü iki yazarsan ancak f beşi elde edebiliyorsun. O halde arkadaşlar tanım kümesi bu şekilde olmak zorundadır. O zaman bu da doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar öncelikle fx fonksiyonumuzun grafiği şuraya arkadaşlar eksi dörde gelecektir. Şurası da arkadaşlar üçe gelecektir. Yani biz fx fonksiyonunu çizmiş olduk. Bir birim sola doğru öteledik arkadaşlar.
Peki buradan sonra x'in önünde eksi varsa bu ifadeyi y eksenine göre, biz y eksenine göre simetriğini alırsak üç bu tarafa, eksi dört bu tarafa geçecektir. O halde verilen fonksiyonumuzu şu şekilde çizebilirim. E, üç bu tarafa eksi üç diye geçecektir arkadaşlar. Şöyle gelecektir, şöyle gidecektir. Şurada da dört olacaktır. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın E seçeneği olduğu görülür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eksi x demek y eksenine göre simetriktir. Kesinlikle doğru. X artı bir demek artı bir demek arkadaşlar bir birim e, sola ötelenmesidir. Evet, burası da doğru. İçerisi eksi olduğu için arkadaşlar artı bir demek bir birim sağa ötelenmesidir. Bu da doğru bir ifade. O halde doğru cevabımız E seçeneği.